Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Eintracht Frankfurt ile Augsburg karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Eintracht Frankfurt ile başlayalım. Son 4 maçından 2 beraberlikle ayrılan Eintracht Frankfurt son maçında Stuttgart'a 3-0 kaybetmişti. Augsburg ise 39 puanla Eintracht Frankfurt'un 3 puan gerisinde yer alıyor. Son 8 maçından 6 galibiyet elde eden Augsburg son olarak Union Berlin'i 2-0 mağlup etmişti. Bu karşılaşmaya gelirsek keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum Eintracht Frankfurt'un. 3 puan gerisinde olan Augsburg kazanıp puanları eşitleme peşinde, gollü bir karşılaşma izleriz. 2, 521-30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.